Merhaba arkadaşlar, bugün ben size, ben Onur yani, size D N S ayarlarınızı nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Evet, isterseniz başlayalım. Şimdi denetim masasına gidiyoruz. Buradan ağ ve internet. Buradan ağ ve paylaşım merkezi. Burada Hamachi olacak. Hamachi'ye tıklamayın. A iki. Benimki kablolu internet. Şuradan Hamachi'yi de bir kapatıvereyim. Torrent'i de kapatayım. Bunlar kalsın. Skype çevrim dışıya aldım Mustafa. Kusura bakmazsın artık. Bağlantı yerel ağ bağlantısını tıklıyoruz. Böyle bir şey gelir. Şifreyi çalmaya çalışanlar bilir zaten bu menüyü. Artık bunu kapatabiliriz. Buradan özellikler, İnternet protokolleri sürüm dört, I P v dört. Bunu Hamachi'de de görmüştü çoğunuz. Mesela bir yere şey verecekseniz, I P'yi verecekseniz şunu vermezsiniz. I P v dördü vermeniz gerekir. Türkiye'de genelde kullanılan budur. Galiba saçmaladım ama her yere link atacaksanız bunu atmanız lazımdır. Buna tıklayıp özelliklere giriyoruz. Otomatik I P adresi al, aşağıdaki I P adresini kullan. D N S sunucu ayarlarını otomatik olarak al. Benimki otomatik durur. I P'yi şuradan öğrenebilirsiniz. Nasıl öğrenildiğini tam olarak hatırlamıyorum. Önemli de değil ama. Boş verin. Siz server kurmayacaksanız, milletin serverında dolaşacaksanız hiç gerekli bir şey değil. Ama uğraşmayın. Ve D N S sunucusunu otomatik olarak alıp kapatıp yerine aşağıdaki D N S ayarlarını kullan diyeceksiniz. Buraya aklımda en ezbere olan en uzun şifre kalıyor. sekiz, sekiz. Ha, T B basmayacakmışız. Ya da basalım ya. sekiz, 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 dört, dört. Böylelikle ne yapabileceksiniz? Bunu en başta söylemem gerekiyordu ama şimdi söyledim. E, yasaklı sitelere girebilmek için malum. Mesela Gezi Parkı. Evet, bir baskın oldu. Malum Gezi Parkı. O yüzden hani mesela sosyal medyada kışkırtıcı şeyler olduğu için devlet bu Facebook'u falan yasaklayabiliyor. Ya da bir site copyright, yani copyright diyorum ya işte, telif hakkından dolayı falan kapatılıyor olabilir. Ve siz aşırı merak edip ona bakabilirsiniz. O yüzden bunu böyle kullanırsınız. Fakat mesela ben bir yere gitmiştim. Bakıyorum Skype'tan kimse bir şey yapamıyorum. Neden? Çünkü internet gitti gösteriyor. Şuradan Giriyorum, serverların yarısı çıkmıyor. Neden? D N S'de. D N S'yi açık koymayın bence. Koyabilirsiniz de ben yine kapalı tutarım. Şöyle çok acil bir durum olduğunda açarım. Ve buradan şifreyi öğrenebiliyorsunuz. Yani ben kabloludayım. Kabloludan öğrenemem de. İşte bir yerden böyle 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 şifreyi öğrenebiliyorsunuz. Öğrencilikte okulun şifresini öğrenmeye iyi işe yarar bu. Bu videodan bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir zahmet aşağıdan beğenmeyi de unutmayın. Yukarıda hiçbir şey yok. Oraya bakmayın. Ve bu videodan bu kadar. Herkese güle güle. Hoşça kalın.